Günaydın. Bugün 1 Mayıs. Böyle bir alkış şeyi koyalım buraya. Bravo. Bugün 1 Mayıs İşçi ve Emekçinin Bayramı. Herkesin 1 Mayıs kutlu olsun. Bugün bizim tatil günümüz. Çalışmıyoruz. Ya çalışıyoruz ama çalışmıyoruz diyelim. Size bugün ilk videomu çekeceğim. Günlerdir bu anı bekliyoruz. 5 gündür iş yoğunluğundan çekemedik ama bugün kesin çekiyorum dedim. Bunun için uyandım resmen. Bugün size video çekmek <laughs> için uyandım. Şimdi kalkacağım. Daha doğrusu kalktım da. Çok oldu kalkalı da. Uykumu daha açamadım. Böyle bir kahvemi içeyim. Belki sohbet ederiz o arada, bilmiyorum. Ama bugün tek tek her bir detayı size göstereceğim. Gerçekten bu anı bekliyorum. Diyeceksiniz ki artık yeter Diloş, kapa artık diyeceksiniz. Yani bu ne detay diyeceksiniz ama ben yine de çekeceğim. Durmayacağım. İkinci videoyu da çekeceğim. Yine durmayacağım. Üçü de çekeceğim. Çekeceğim, Allah çekeceğim. Neyse bu kadar konuşmayayım bence ben. <laughs> Görüşürüz. Sizleri öpüyorum. Devam edeceğiz. Buraların kargaşasını görmeyin lütfen. Bir de dün bu çocukları aslında yıkamıştım. Sonra kurumaları için nadasa bırakmışım ve unutmuşum. Ne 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 ne. Sağ olsun hiçbir şey olmamışlar ama. Hepsi gayet sağlam gözüküyorlar. Şimdi bence öncelikle mutfağı toplayalım. Oradan başlayalım yine. Evet, artık iş başa düştü. O beklenen gün geldi. Mutfağı toplama. Bugün tatil. Bizim tatil günlerimiz genelde ev temizlik günü oluyor. Çalıştığımız için. Biraz kendime geldim. Uyanmamın üzerinden biraz süre geçti çünkü. Hadi mutfağı toplayalım. Size de dahil ediyorum. Ne yapayım? Bütün günümü vloglayacağım dedim. Ne yapayım? Hadi mutfağı toplayalım. Biri de karşıdan izliyorsa bu arada deli falan diyordur bana galiba. Şu an bütün balkonlu evlerin hepsi bize mutfağa bakıyor. Deli demişlerdir galiba. Kafayı yemiş mi diye.
Bu arada yani bir yeni gelin olarak bunu göstermeden geçemeyeceğim. Şöyle ki yani belki de biz yemek yapmayı çok bilmediğimiz için bizim çok işimize yaradı ama böyle Arda Türkmen'in böyle işte gramlı ölçülü falan bardaklarından almıştım. Hem de böyle gülerek falan almıştım. Yani ne işime yarayacak bilmiyorum ama hadi alayım falan diye almıştım. İnanılmaz işe yaramış. Böyle 3 bardağı var. Her birinde işte mesela böyle işte kurular için var. İşte bunda atıyorum işte yoğurt var, un var. İşte bir tanesinde yağ var. İşte sıvı yağ falan filan. Böyle bir ayrımı var ve olması gereken işte ölçüleri gösteriyor. İnanılmaz güzel. Bulursanız galiba Migros'tan mı almıştım? Öyle bir şeyden almıştım. Paşabahçe'yle birlikte yaptığı bir şey ama Migros'larda satılıyordu. Bulursanız alın. Bilmiyorum. Bizim gibi böyle gram ayarı bilmeyen ve yeni öğrenen bir çift için çok yararlı oldu. Bu arada ben de evlenmeden önce 1,5 ay önce böyle bir ev işi yapmaya, bu tarz şeylere alışkın ve yapan bir insan değildim. Çünkü okurken de bayağı mühendislik okuduğum için bayağı böyle yoğun okuyordum ve uzakta okuyordum evime. O yüzden genelde eve geç saatte geliyordum. Ev işi annem hiç yaptırmıyordu yani hiç öyle bir şeyim olmadı. Her şeyimi sağ olsun annem yapardı. Temizlik vesaire, oda toplama. Çoğu şeyimi annem yaptı yani hiçbir şeye karışmadı. Benden böyle şey bir performans beklemiyordu. Ama demek ki işte sadece yapmış olmak gerekmiyormuş. Hani evde de gördüğümüz bir düzen olduğu için çok kolay adapte oldum. Sadece ilk başlarda biraz garip geldi böyle. Kendi evimle uğraşıyorum. Yani yapacak bir şey yok modundaydım. O yüzden şu an bayağı rahat alıştık aslında. Biz evlenir evlenmez evden hayata devam ettiğimiz için hiç böyle işte sabah erken kalkıp ofise gittiğimiz, hani arabaya binip gittiğimiz, mesai yapıp işte akşam geç saatlere geldiğimiz ve yemek yaptığımız bir günümüz olmadı. Yine kameraya bakmadığımı fark ettim. O yüzden o planlama tabii nasıl olur bilemiyorum ama şu an her şeyimiz belli yani. Kaçta neler yaptığımız, saat kaçta yemek yediğimiz, işte saatte başladığımız mesailerimize göre planlıyoruz çünkü bunu. Yani bizim için daha rahat oldu o yüzden. Bakalım ama ofislerimiz açıldığında bizi neler bekliyor hep birlikte yaşayıp göreceğiz. Sanırım başka bir şey kalmadı. Bir içeri bakayım.
Şimdi de bahçemize mobilya bakıyoruz.
Bahçemize ne aşkım ya.
Ay bahçemiz ne? Şimdi de küçük balkonumuza bir tane böyle küçük oturabileceğimiz çiçekleri de var bak. Oturma grubu bakıyoruz ama bir anda temizlikten buraya ışınlandım. <laughs> Ben şu an video çekiyorum ama acaba bu ses çıkıyor mu aşkım? Konser veriliyor dışarıda. Alkışlıyorlar. Biz hala Ikea'ya bakıyoruz. 2 saatimiz de burada bu şekilde oturarak geçti. <laughs> Başka bir şeye geçti. Bahçemize de konser veriyor çocuklar, duyuyorsunuz. Hey, 180'e 120. Bence Seçkin abi. Bak şu mesela inanılmaz uygun.
Şu.
Devam edeceğim. Merhaba. Bunu yapmak çok istemiştim. Şimdi içecek bir şeyler hazırlayacağım. Yani içecek bir şeyler dediğim soda. Biz kahvaltı yaptık. Size bunu çekmeyi unuttuk. Ama belki içecek hazırlarken işimize yarayabilir. Ali Kızılay seviyor. Düşük bütçeli. Ben Uludağ seviyorum. Bir adet, daha doğrusu 2 adet soda aldık. Ben bu sodayı böyle meyveli içmek beni çok mutlu ediyor. Kesinlikle bundan koymalıyız. Çilek. 2 adet maden suyu. Görüşürüz. Evet, şimdi çileğimiz de burada. İzge ve ben.
Karantina günleri.
Karantina günlükleri. Evet, şu an çıkmıyorsun. <laughs> Kesin koyacak seni.
Hayır.
<laughs>
Özel hayat. Özel hayat. Saygı. İyiyim.
Harbiden ne yapıyorsun?
İyiyim. Şu anda şey yapıyordum, boş yapıyordum. Yani canlı yayın vardı, onu izliyordum. Senin arabanı bekliyordum. Seni arayayım dedim çünkü...
Teşekkürler. Annem evdeki eşyalarımın bir kısmını getirdi. Bütün eşyalarımı alamadığım için kutuların içinden neler çıkacak onlara bakacağım. Bu çok güzel bir kutu değilmiş. Bundan vazgeçtim. Tata! <laughs> Sevgilim. Çok iyi. Barbie'm çıktı. Çocukluğumdan beri Barbie biriktiriyorum tabii ki. Her kız gibi ben de Barbie'leri çok seviyorum ama bu sonradan böyle Barbie koleksiyonu moduna dönüşme gibi bir şey oldu. Yani gördüğüm ve almak istediğim bütün Barbie'leri hala bu yaşımda alıyorum. Ve onları böyle bir koleksiyonlaştırıp böyle bir dolap yapma hayalim var. Hayalimdeki dolabı bulamadım ama yaklaşık 186 tane Barbie'm var. Vardı çocukluğumda aldığım. Ve onun üzerine de belki 40 tane falan almışımdır sonradan. O Barbie'leri işte bir şekilde konumlandıracağım evimde bir yerde ama nasıl olacak bilmiyorum. Bunlar da mesela Son aldıklarımla. Ali almıştı. Bunu bayağı mezuniyetimde aldı bu arada. Bu yanlış hatırlamıyorsam bu şeydi. 92'nin en çok satan Barbie'siydi galiba bu. Öyle miydi? 92 yılı mıydı? Herhalde aynen. İşte böyle o dönemin 90'lar şeyi, bantları, çılgın renkleri fosforlu. Bu da işte zencefil böyle. Bunlara bakalım ne yapacağız. Hatırlıyorsun değil mi bunu? Power bank. Yani bunu böyle okulda gezilere giderken <laughs> falan almıştım ama şu an acaba hala hayatta mı yaşıyor merak ediyorum. Küçük çanta. İçinde de küçük McDonald's oyuncakları var. Çok komik. Bunları ben yapmıştım keçeden. Bir ara bunları böyle yapıp satıyordum. Bunları böyle çanta süsü falan diye. Çok güzel. Bu Frida. Bu da işte neydi ya? Beyaz incili. Unuttum. Neyse bir şeydi işte, unutuyorum. Bir şey incili kız mıydı? Neyse. Frida falan var işte, bunlar böyle. Bu nedir ya? Bana aldığın tavşan. Küçük, hatırlıyor musun? Çok sevimli. Küçücük bezi falan var altında. Neyse bunları oynamıyorum tabii de böyle hoşuma gidiyor işte olacak. Hala hoşuma gidiyor. Böyle postitlerimiz var. Sonra şöyle defterlerim varmış küçük. Bunları hala kullanıyorum şu an. Toplantı notu falan alırken benim böyle bir alışkanlığım var. Mesela ben hala toplantı notlarını mesela deftere almaktan hoşlanıyorum. Kalem, defter. Yani bilgisayarıma genelde not almam. Bilgisayarıma sonradan geçiriyorum. Hala kalem deftere not almak hoşuma gidiyor. Seviyorum ya. O benim kişisel olarak bir sevgim. Pipet! Bir sürü pipetimize bir paket daha eklemiş olduk. Mavi ama bu sefer çok iyi. Sticker hala hastasıyım. Sticker hastasıyım ya. Yani hiç kullanmıyorum. Yani bir yerlere yani koyacak bir yerim yok çünkü yapıştıracağım ama seviyorum yani sticker biriktirmeyi. Post-it. Bu da çok güzel üniversite döneminde not aldığım bir defterim. Bunu kıyıp atamıyorum. Yani burada birazcık ıvır zıvır var. Yani bu şurada böyle küçük sevimli silgiler. Ya bu kutu evimin bir yerinde muhtemelen çalışma odamızdaki dolapta yıllarca kalacak. Yani hoşuma giden şeyleri çıkaracağım ama bu bir çalışma odası kutusu gibi bir şey zaten yani. Buralarda olacak bir şey değil yani. Şunlar da bizim kınamızdan kalan çok güzel. Çok iyi. Bunları Ali yapmıştık tabii ki. Bunları buraya koyabiliriz bence. İyi ki geldin ama oturmaya da gelmedik falan yazmıştık böyle kınada. Çok eğlenceli olmuştu ya. Dansöz falan bir şeyler. Bir gün onun görüntülerini de koyacağım buraya. Çok eğlenceliydi o da. Tata! Oje çantasıydı galiba bu. Emin değilim. Bence bunun için başka bir video mu çekmeliyim ya? <gasps> Annem ne göndermiş? Hazır mısın? Ne? Ay bu da kınada taktığım saç şeyim. Çok güzeldi. Lenslerim. Sevgilim hepsini göndermiş annem ya bildiğin. Baksana. Çok güzel ya bu şapkaların. Neyse bunları biz şu şapka şeyimize koyalım. Bu da kınada herkese verdiğimiz tüydü. Tata! Bu da kınada Ali'ye ofisten bir tasarımcı arkadaşım şey yapmıştı. Kınada böyle bütün duvarlara bunu asmıştık. Wanted diye böyle Ali'nin resmi, kovboy şapkalı falan. 10.000 dolar veriyormuşuz bulana. Böyle güzel. Bunların resimlerini paylaşacağım, videolarını falan.
Bu ne be? Hey Allah'ım ya. Arden'e aldığımız şapkanın çöpü çıktı. Bunları düzgünce bir yere koymak istedim şu an. Böyle bir davetiyemiz var. Çok sade ve çok güzel. Hiç öyle dallı güllü falan istemedik yani. İlk bilgisayarım çok küçük. 11 inç ya. O kadar küçük ki. Projeyi falan yaptım. İlk bilgisayarım. Bir far paleti çıktı. Aa, toka çıktı. Yaşasın, bu neymiş? Peçete peçete törpü. Oo, Lux'tan krem çıktı. Bu da biraz zıvır zıvır kutusu. Bunları aslında bir kutuya koymuştum çünkü bunlar yolculukta kullanacak çok güzel şeyler. Testerlar. Mesela şu falan çok iyiydi ya. Böyle buzluğuna atıyorsun falan. Buzluğuna attıktan sonra kullanıyorsun. Bu ne? Neymiş bu ya? Kore mi? Ne bahar gelmiyor. Aa! Makinedekileri unuttum gene. Bence kapamalıyız artık. Günaydın. Bir anda sizi ikinci güne ışınladım. <laughs> Bugün de ikinci günümüzün, yani cumartesi günü sabah, yani sabah değil aslında, saat şu an 1:30 olmuş durumda. Ya da başka bir şey bilmiyorum, bakmadım. Sabah kahvaltı, ya biz tabii şimdi kahvaltı <laughs> yapacağız. Kahvaltı için böyle bir şeyler hazırladım evde olan şeylerle. Onu çektim. Şimdi detaylıca göstereceğim. Böyle uydurmasyon bir şeyler yaptım yine Diloş uydurmasyonlarından. Şimdi ben evde yeteri kadar portakal suyumuz var sanıyordum ama ne bu kadarcık çıktı. O yüzden böyle uydurmasyon, az önce zaten bunları gösterdim. Böyle işte içinde limon, evde birazcık kalmış nar ve çileği böyle koydum. Bir bızlatacağım. Bilmiyorum nasıl olacak ya, aman işte denemiş oluruz. Ay niye netlemiyor ya? Evet, başlıyoruz şimdi. Bayağı sulu oldu gibi ya. Bakalım. Birazcık sulu olması için buz da ekledik. Bakalım nasıl olacak. Uhu. Sevgim ne güzel oldu rengi bu arada.
Gerçekten çilekli limonata gibi oldu. Yani inşallah tadı da öyledir yani. Yine akşam ettik. Saat 8.30 falan. Oyalandık, yemek yedik, işte kahvaltı yaptık, biraz televizyon izledik falan filan derken bayağı oyalandık aslında. Bu akşam pancarlı humus yapmayı deneyeceğim. Bu bayağı böyle temizlik ve yemek vlogu falan oldu. Neyse. Şimdi bir pancarlı humus deneyeceğim. Güzel olursa paylaşacağım. Güzel olmazsa buraları kesip koymayacağım. Kesinlikle. Bakalım neler olacak. Evet. Bugün pancarlı humus deneyeceğiz. Az önce bunu denerken pancarlarımı yakıyordum. Dınınınının. Bakalım bir deneyeceğim. Bakalım deniyorum nasıl olacak. Böyle oldu. Tabii bu çok mu kuru? Yani bir zahmet. Tabii buna bir şeyler eklemem lazım ya. Bir saniye, bu kadar şey olamaz canım. Bir Antalyalı olarak böyle şeylerde zaten bol limon ve tahin. Günaydın. Bugün 3. günümüz. Sabah sporla başladım. Yani evin içinde hareketsiziz. Hafta sonu tatil olunca böyle iyice yemeğe sardık falan. Öyle olunca dedim bu sabah bir spora başlayayım. Bir arkadaşım söylemişti Leslie diye. Ya aslında walking yaptırıyor direkt. 45 dakika boyunca. Ya çok hamladığım için ve açıkçası hani nefesimi de kontrol etmekte hani zorlandığım için o yüzden böyle inanılmaz uzun böyle kardiyolar falan bana böyle şu an aşırı yorucu geliyor. O yüzden direkt walking yapayım dedim. Aşırı güzelmiş, lütfen bakın. Çok yavaş yavaş yaptırıyor. 45 dakika hiç sıkılmıyorsun. Kadın aşırı eğlenceli. Bilmiyorum. Çok güzeldi. Tavsiye ederim. Şimdi işte kahvemizi yaptık. Güzel bir pazar günü. Saat 3. Yine öyle rahat rahat otura otura bir gün geçiriyoruz. Vallahi bugün ne yapacağımızı bilmiyorum. Karambole çekeceğim. Bu arada dün gece inanılmaz bir yağmur yağdı. O yüzden hava böyle çok kapalı. Ama hava böyle ılık, böyle güzel güzel esiyor falan. Bakalım. Görüşürüz. Birazcık televizyon izleyeyim. Tadını çıkarayım pazar gününün. Kahvemi içeyim. Hadi bay bay.
Ve bitti. Evet. Şimdi kahvaltımıza geçebiliriz. Daha yeni bitti. Ali iş yaparken fırsattan istifade kahvaltı hazırladım. Şimdi kahvaltımızı yapalım. Sonra görüşürüz. Sayın seyirciler. Şimdi bayağıdır yapmak istediğim bir şey vardı. Maskeler. Tek kullanımlık maskeler var. Kullandığımız, dışarıda takmak zorunda olduğumuz maskeler. Ben bunların böyle desenlilerini yapanları falan çok hoşuma gidiyordu. Bayağı da satan var bu arada. Mesela niye ben de yapmayayım falan diye düşünüyordum. Evde de bayağı böyle desenli giymediğim kıyafetler var. Bir deneyeceğim ya. Bakalım nasıl olacak bilmiyorum. Bugün de böyle bir değişiklik yapmak istedim. Yani evde lastiğim yok. Bunu da kullanmak istemedim. Bunlar birazcık böyle tek kullanımlık gibi. Bilmiyorum işe yarar mı ama şöyle bir saç tokam vardı. Böyle şöyle bir şeyler. Bunun hem çiçeklerini kullanabilirim hem de sağlam bir lastik. Bunları bir deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Bir deneyelim. Şimdi şu etiketini bile çıkarmadım. Çok eski bir eteğim. Deseni de çok iyi. Bakalım yani tabii bunlar kalıp olarak bunu kullanacağım ama bundan daha böyle kavrayıcı bir şeyler yapabiliriz diye düşünüyorum. Şurası daha uzun. Bir tane de şöyle eczaneden aldığımız bir şu siyah şeylerden var ya. Bu da olabilir. Bunun şu yukarı çıkışı hoşuma gidiyor. Biraz ondan biraz bundan ortaya karışık bir şeyler yapacağız. Bakalım. Ben de tabii bunun dikişi var şansıma. O yüzden şuralardan bir şeyler çıkarma bir deneyeceğim. Şimdi şöyle bir bakıyorum. Tabii bu önceden çalışılmamış bir video <laughs> olduğu için ne kadar uzun sürer emin değilim. Şimdi şunu şöyle aldığımızda neredeyse tam denk geliyor. Yani şunu biraz şöyle alsam. Peki şunu birazcık şöyle alsam. Vallahi bilemiyorum. Yok ya, bu çok küçük. Şöyle yapalım. Şimdi bunun bir tersini çevireceğim. Etiketin durması peki. Belki 10 senelik bir etek vardır bu arada. Hep kumaşı güzel diye kıyamamıştım. Bugüne kısmet. Şöyle bir bakalım. Şurada bir iğnelerim var. Yani sabunla falan çizebilecek şeyde değilim şu an. Toplu iğne falan olması lazım ama şu an toplu iğnem yok. O yüzden iğneyle girişeceğiz. Şunu şöyle bir denk getirelim. Ben tabii birazcık daha geniş istiyorum. Ya zaten bir tane düzgün kalıbım olsa bu arada böyle çıkardım. Bu ilkini de kalıp olarak kullanırız sonra. Belki başka desenlerde yapmak için sonrasında kullanabilirim. Şuraya kadar falan sabunla daha rahat olurmuş ya. Şimdi şuradan da aslında düz gitmek istiyorum. Kendimi şey gibi hissediyorum. O neydi o sarışın? Derya Baykal tamam. <laughs> Tabii dikiş makası da olmadığı için elimizdeki imkanlar birazcık kısıtlı. Yani aslında şöyle olacak. Yapabilmiş miyiz?
Tabi buranın da düz geleceğini düşünüyorum. Şöyle. Aslında şöyle bir maske olacak. Tata! Bu arada bundan da astar olurmuş ya. Şu an bunu düşündüm. Niye olmasın? Bundan astar yapalım ya. Hadi yapalım. Cebi oluyor kendisi. Önceden tişört yapıp sattım. Instagram hesabı açıyordum. Taç yapıp sattım falan. Böyle el işi şeylerine falan bayılırım. Yani böyle ilk fırsatta işim olmadığında falan, hatta öğrencilik hayatımda falan bayağı zamanla para kazanmıştım yani. Şöyle göstereyim. Bu aslında beli. Bunu ben böyle kestim. İçi de şöyle delik tabii kendinin şey olduğu için eteğin. Buradan lastik geçireceğim. Şu içini bitirdik. Tata. Şimdi şuralar tabii büzgülü olması gerekiyor. Bu şuraları şöyle bir büzmek lazım. Evet, son olarak astarını yapacağız. Ama üşendiğim için <laughs> yapıştırıcıyla, hatta Japon yapıştırıcısıyla bunu yapacağım. Çok üşeniyorum çünkü şu an. Vallahi çok güzel oldu. Her şeyi, dikişleri tek tek, kumaş, tipi, lastiğini ayarlayabilirim. O kadar iyi oldu ki tabii bunun içine tek kullanımlık maske takacağım yine ama inanılmaz iyi oldu. Astarımız bile var. Astar çok iyi. Vallahi evinizde böyle bir kumaş varsa kesinlikle yapın derim. Çok güzel oluyor. Evet, size veda etmeye geldim. Cuma, cumartesi, pazar. 3 günlük böyle bayağı dolu dolu vlog çektik. Vlog olduğunu düşünüyorum <laughs> çektiğimiz şeyin. Umuyorum beğenirsiniz. Bu ilk videom oldu. Her şeyden bir şey var. Her şeyden biraz var galiba. Bakalım 3 günlük tatilimiz sona erdi. Yarın pazartesi. Yoğun bir hafta bizi bekler muhtemelen. Cuma günü tatil olduğu için. Elimden gelince hafta içi de çekmeye devam edeceğim. Ama Cuma, cumartesi ve pazar 3 günlük tatilimizin kesinlikle en iyi şeyi buydu. Bundan sonra artık beni markette bununla tanıyabilirsiniz bence.
O zaman çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. <laughs> Şöyle hareketler yapıyorlar. Herkese iyi haftalar diliyorum şimdiden. Görüşürüz. Öpüyorum. Nasıl kapıyorum? Sevgilim, bir kapama şey bulmalıyım bence kendime. Kendinize çok iyi bakın. Umarım bir video daha gelir. Gelir ya, gelir. Yani bu şu anki videoyu nasıl montajlayacağımıza <laughs> bağlı. Güzel olursa gelir, güzel olmazsa gelmez. Teşekkür ediyorum. Herkese iyi haftalar. Sizi öpüyorum. Sizi seviyorum. İyi akşamlar. Teşekkürler.